NASA, E S A ve C E S A'nın geçtiğimiz sene büyük bir uğraş ve maliyetle uzaya gönderdiği James Webb Uzay Teleskobu, Kara Bulut L bin beş yüz yirmi yedi içindeki protostarın bir zamanlar gizli olan özelliklerini ortaya çıkararak yeni bir yıldızın başlangıcı hakkında fikir verdi. Boğa yıldız oluşum bölgesindeki bu yanan bulutlar sadece kızılötesi ışıkta görülebilir, bu da onu Webb için ideal bir hedef haline getirir. Proto yıldızı, büyümesini besleyen bir malzeme bulutunun içine gömülürken, yıldızdan çıkan ejeksiyonlar onun üstündeki ve altındaki boşlukları temizledi. L bin beş yüz yirmi yedinin neden olduğu kaosa rağmen, sadece yaklaşık yüz bin yaşında. Hala kara bir toz ve gaz bulutunda kozalanan bunun gibi protostarların, tam teşekküllü yıldızlar haline gelmeden önce gidecekleri uzun bir yolu var. L bin beş yüz yirmi yedi, yıldızların temel bir özelliği olan hidrojenin nükleer füzyonu yoluyla henüz kendi enerjisini üretmiyor. Şekli çoğunlukla küresel olsa da, Güneşimizin kütlesinin yüzde yirmi ila yüzde kırkı arasında bir yerde küçük, sıcak ve kabarık bir gaz yığını şeklini alarak da kararsızdır.